Şekil olarak gösteriyorum bu paspaslara ne olduğumu. Buyurun, buyurun. Tülin Hanım hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Ya ne güzel paspaslar bunlar, ne güzel çoluk çocuk üstünde bunun. Neler yapmaz. Ay Tül sen de çek. Ayol battaniye bile olur bu. Çok güzel. Tülin Hanım çok mu zor bunu yapmak?
O kadar kolay ki.
Hadi canım.
Evet.
Herkes çok merak ediyor. Acayip yazmışlar. Peki yıkanıyor mu?
Tabii ki yıkanıyor.
Çünkü banyolarda hani eşiniz, çocuklarınız böyle ıslak ıslak basarsa yıkanıyor mu?
Tabii canım, yıkanıyor.
Hani bir şey oluyor, bir şey dökülür. Ben mesela çok fondöten dökerim yaparken. Yıkanıyor mu?
Yıkanır.
Süper güzel. Ee, şimdi e, Tülin Hanım çok güzel aşamalar yapmış. Pardon arkadaşlar. Aşamalar yapmış, bize gösterecek. Hepimiz yapabiliriz. Ee, ve bir iş kolu da olur bu Tülin Hanım.
Tabii ki. O kadar ufuk açıcı bir çalışma ki.
Dediniz bunu, evet.
Evet, şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Battaniye de olur bu dediniz ya. Zaten şiş ve tığ kullanmadan e, battaniyeler örgü örülebilen bir iplik. Yani battaniyeler yapabiliyoruz.
Tamam, evet, evet.
Çünkü ilmekleri hazır. Fakat bu hazır ilmekler bize bir avantaj daha sağladı. Böyle her yere paspaslar yapabiliyoruz.
Evet, e, bir e, kalın ilmeklemece var, bir ince ilmeklemece var.
Evet. Bir de incesi var. Bu incesi küçük ilmekli.
Şuna bittim, şunu karşıdan bir bakın. Evet, e, paspasa yani. E, gerçekten çok kullanımlı.
Şimdi
Banyonuzun rengine göre, üstelik renkleri de çok fazla.
tabii
Banyonuzun rengine göre, zevkinize göre, fayansınıza göre, tabii. Mutfak, çocuk odası her yerde kullanılabilir.
her yerde çok kullanışlı.
Kullanımlı bir şey yani.
Zaten örerken de, kullanırken de, hediye ederken de bunun ne kadar keyif alacaklarına biz inanıyoruz.
Hadi başlayalım. Ben şunu arkama alıyorum şimdi.
Başlayalım. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum öncelikle.
Buyurun.
E, isterlerse böyle desenler çizebilirler. Hani desen çizmek bir. Ama bir de e, isterlerse doğaçlama çalışabilirler. Yani hiçbir yerden desen almadan çalışabilirler. Bu desenler de e, her yerden ulaşılabilecek desenler. Çok kolay ulaşabilirler bu desenlere.
Şimdi bir ben kadın olarak hani böyle e, şey de e, hani yumuşacık geliyor da kameraman arkadaşım oradan şu, şunun üstüne bir elinizi değsenize. Erkeklere de yumuşak geliyor mu onu merak ettim. Geliyor. Erkeklere de yumuşak geliyor.
Zaten.
E, şimdi bunu arkama alayım, siz buraya yayılın.
Tamam. Hı hı. Zaten sadece e, hanımlar değil. Okullarda gençler de çalışabilir bu çalışmayı.
Evet.
Erkekler de çalışabilir.
Evet.
Her yaşa uygun. Şimdi bir desen çiziyorum.
Bir desenimiz var. Bunu nereden bulacağız deseni?
O internetten çok rahatlıkla bulunabiliyor. Kendileri çizebilirler doğaçlama. Şimdi desenimizi böyle bir kalıp kağıdına çizdik.
Tamam, güzel.
Şöyle ben kalkmak istiyorum.
Aa, bunu mu kullanıyoruz?
Daha rahat olacak. Evet, kalkarak kalmak.
Kaydırmaz.
Kaydırmaz. Bu da her yerden e, ulaşabilecekleri bir kaydırmaz.
E, kaydırmazları pek çok şeyde e, kullanıyoruz ama burada kullanmak kadar akıllıca bir şey olamaz.
Şimdi ipliğimizin ilmeklerine e, bu kaydırmaz çok e, uyumlu oldu. Bu çalışmayı bu iplik sayesinde, bu ilmekler sayesinde yapabiliyoruz.
Tamam.
Hı, şimdi burada çizimimizi yapıyoruz.
Güzel.
Alta koyduk. Şöyle başlıyoruz. Kaydırmazımızın üzerinden böyle şeklimizi çiziyoruz. İstersek doğaçlama dedim. Şimdi biraz sonra göstereceğiz.
Hmm.
Onu da yerde olan bir tane var. Hani çizgi çizgi doğaçlama çizilebilir.
Renk renk yapabilirsiniz, çizgi çizgi.
Hı hı. Şuradakini gösterebiliriz mesela şurada yerde.
E, gençlere bir şey öğretmek için aslında çok e, kullanımlı.
Tabii bunlar okullarda falan çok rahat iş teknik derslerinde yapılır.
Çok güzel. Olur, olur. Çok rahat olur.
Şimdi böyle çiziyoruz. Zannediyorum e, şuradaki evet e, doğaçlama istedikleri gibi evet çizgileri çizerler, baklava çizgiler çizerler, geçirirler.
Ha şu doğaçlama, e, böyle sarı yollu falan. Hmm.
Hani çok bir de direkt kaydırmazın üzerine çizebilirler onları. Hiç kalıp kağıdına gerek yok.
Tamam, tamam. Evet.
Şimdi bunu çizmeme gerek yok herhalde. Bu şekilde çiziyoruz.
Tamam, ikisini kaldırıyor muyum şu anda?
Tamam, şimdi hemen ikisini ben şöyle alayım yan tarafa.
Ben alayım, ben alayım. Siz öbürünü koyun.
Olur, tamam. Şimdi çizdik. Şöyle çizdik.
E, yani buraya çocuğunuzun adını diyelim ki Ali yazdınız.
Tabii tabii. Tabii.
E, Ali'nin odası atıyorum beyazdır.
Tabii.
E, Ali'yi sarıyla yaparsınız.
Tabii. Arka...
Yani çok güzel alternatifler olabilir.
Arkadaşım kızının odasına yazdı. Ayşegül ismini koydu.
Ya, ya o da çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bir de tabii işin başka boyutu var. Ee, o da çocuklarla birlikte yapılan çalışma olunca onlar böyle annenin yanından ayrılmıyor iş bitene kadar. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum öncelikle yumak sayısını. Bunu söyledikten sonra geçelim isterseniz.
Tamam.
Şimdi e, böyle yeşil için bir yumak gerekiyor bu çalışmaya. Bir yumak. Tabii artıyor da bu.
Evet.
Yine bunu da alabiliriz.
Evet, bunu da alalım.
Yine e, kahverengi için bir yumaktan tabii çok az kullanılıyor.
Evet.
Yine şöyle e, bej rengimiz için beş yumak kullanıyoruz.
Beş yumak bunda.
Beş yumak kullanıyoruz.
Evet. Çünkü ana ana rengimiz o.
Ana zeminimiz evet.
Evet, zeminimiz.
E, yine bu çiçeklerimiz için iki yumak kullanıyoruz. Böyle gül kurusu.
Ee, küçük e, şeylisinden yapılıyor, yapılıyor. Bakın.
Küçük ilmekli.
Küçük ilmeklisi. Bir de büyük ilmeklisi var.
Tabii. Büyük ilmeklisi var.
O farklı. Buna yaparken dikkat edeceğimiz şey o.
Farklı. Ee, bir tane de beyaz kullanıyoruz. Şimdi bunu da verebilirim.
Tamam.
Hemen çalışmamızı nasıl yapacağız? Aşamaların üzerinden ilerleyelim.
Ee, diyelim ki Tülin Hanım, ben yanlış saymadıysam dümdüz bir renk yapmak istiyorum. Diyelim ki sırf beyaz yapmak istiyorum. Sekiz tane mi gidiyor?
on yumak.
On yumak. On yumak gidiyor.
on yumak ama on yumağı bulmayabilir. E, tabii şimdi biz e, kahverengiden bir yumak dedik. O çok az gidiyor. Yani bu yedi yumak falan olabilir.
Yedi yumak, sekiz yumak. E, artanlarından da bebeğin, çocuğun bebeğine e, elbise diker, şey örersiniz böyle hiçbir şeysiz.
Düz renk. Şimdi İkinci olarak şunu göstermek istiyorum.
Çok güzel hazırlanıyorsunuz Tülin Hanım.
Şimdi teşekkür ederim.
Vallahi hayran kalıyorum.
Şimdi şeklimizi çizdik. Böyle çiçeklerimizin kenarından ilk önce bir hattımızı çiziyoruz.
Hı.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen onu göstereceğim. Onu şöyle tığımı alayım.
Tamam.
Şöyle alabilirsek ben de bunu alayım.
Tamam.
Buradan göstereyim. Şöyle kenardan başlayabiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, ilk ilmeğimizi makasla açıyoruz. Burada e, altta ipliğimiz biraz uzun kalsın. Sonra gizlerken bunu bir düğüm atarız, içte yürütürüz. Hani sağlam olur, yıkandıkça çıkmaz. Şimdi başlıyorum. Yıkandıkça çıkmaz derken bu ilmeklerde hiçbir şekilde çıkma olmuyor. Onu da söyleyeceğim sonra.
Evet, evet.
Tığımızı yukarıdan geçiriyoruz. İpliğimizi alttan böyle ilmeği tığının başına veriyoruz ve yukarı çekiyoruz. Yine böyle hat çiziyoruz. Çizginin üzerinden böyle ilerliyoruz.
Yani şeyin hattından gidiyoruz.
Evet.
Çiçeğin hattından gidiyoruz.
Çiçek. Ama tabii ben yanlış başladım. Yani çiçek renginden. Şimdi kenar gözüksün diye yaptım ama şuradan başlamalıyız.
E, evet, evet.
Şuradan şöyle e, başlamalıyız. Böyle çok hızlı da oluyor biliyor musunuz? O kadar kolay ki.
Çok güzelmiş Tülin Hanım.
Tabii hanımlar kim bilir neler yapacaklar.
Yani yap, siz yaprağı demin yaptınız, yeşil yapacaktık orayı.
Yani tabii yaprağı yeşil, yanlış olmasın.
Yanlış bir şey yok da. Hayır, hayır.
Ben hani kenardan göstersin.
Yaprak rengi, tamam.
Böyle biz hattımızı çiziyoruz.
Ee, yorum istiyorum sevgili seyircilerimden. Ben bunu çok kolay yaparım e, diyen var mı? Bunlar pahalı mı metresi?
Yo, çok ucuz, çok ucuz.
Bunlar da küçüklü büyüklü oluyor galiba. Böyle daha eni dar olanlar oluyor.
Oluyor bir metre. Bunda bir metre.
Bir metre. Şurası, şurası bir metre.
O altmış santim.
altmışa bir.
altmışa bir.
altmışa bir. On, onların yani koridora bir şey yapacaksanız daha uzun bir şey yaparsınız. Yani bundan uzun alırsınız, uzun kesersiniz. Her şey mümkün.
Evet.
Yani buradan koca bir halı da yapabilirsiniz.
Tabii. Şimdi şu papatyayı gösterirsek eğer mümkünse, papatyada mesela iki tane kaydırmazı yan yana kullandık.
Evet.
Yani iki kaydırmazı tam karşılıklı deliklerden ortadan diktik. E, papatyanın eni tabii bundan daha fazla.
Tamam.
Üzerine papatyayı çizdik.
Bak bunlar da güzel bilgiler.
Papatyayı çizdik. Ondan sonra kenarlarından kestik ve çalışmaya başladık. Yani e, iki tane de kullanılabilir.
Evet, e, seyircilerimiz e, lütfen yorum yazsınlar. Çok güzel, ben bunu yaparım, satarım, hediye götürürüm, e, bebek olacak, e, odasına koyarım, banyoya koyarım, yeni eve taşındım. Aslında e, çok yer var kullanılacak.
Çok. Arkadaşım kızının odasına yaptı. Ayşegül yazdı. İsmini yazdı yere.
O da olur, o da olur. E, her türlü. Bir soru mu var?
Soru var. Ee, elektrik süpürgesiyle süpürürken şeyler çıkar mı ilmekler diye soruyorlar.
Hayır, ilmekler çıkmaz. Onu da hemen şöyle göstereyim isterseniz.
Bunu silkeleyebiliriz de, elektrik süpürgesiyle de süpürebiliriz. Şimdi ilmeklerimiz şöyle yukarıya doğru olduğu için altında bunu tutan bir ip var. Ee, bunu da yukarıya verdiğimiz için, hı.
Ya çıkmaz ama neticeten Tülin Hanım bu bir el işi bir şeydir. Kesinlikle çıkmaz. Ben de çıkmayacağını düşünürüm.
Şimdi şunu
Nazik bir şey.
göstermek istiyorum.
Evet.
Bakın yukarı çektiğimizde asla çıkmaz.
Çıkmıyor. Çıkmaz yani. Çıkar mı? Mantık var.
Çıkmaz. Bunu eğer tersten geriye çekersek çıkar. Ama böyle bir şey neden yaparız? Yaptığımız işi bozar mıyız? Bozmayız.
Yok, bozmayız yani.
Bozmayız.
Ee, bu tür şeyler, yaptığımız işler, yani nasıl bir yün hazırladığımız kıyafeti e, sıcak suda makineye atıp keçeleştirmiyorsak böyle şeyleri de dikkatli kon- e, kullanım ister.
Evet. Hiçbir şekilde bunlar e, çıkmaz.
Hiçbir şekilde çıkmaz bakın. Çıkmaz.
Şimdi yıkamayı da burada söyleyelim bence. E, içerisinde sonuçta plastik var. Bu plastik.
Evet.
Hani çok sıcak suda yıkamamak gerekir. Çok sıcak suda plastik zarar görür.
Aynen.
İpliğe hiçbir şey olmaz.
Ben hiçbir şeyimi çok sıcak suda asla yıkamam.
İpliğe hiçbir şey olmaz. otuz derecede makinede rahatlıkla yıkayabiliriz. Ee, ama ben makineler yıpratıyor. Yani ne olursa olsun çamaşırlarımızı yıpratıyor. Ee, ben makinede e, yıkayarak bunu beş sene kullanacaksam makinede yıkamam, on sene kullanırım.
Ben, benim tavsiyem bunu bir yastık kılıfının, eski bir yastık kılıfının içine koyun. Hatta fermuarlı yastık kılıfları var. Biz iş yapacağız e, önümüzdeki günlerle onlardan. Pazarlarda çok ucuza satılıyor. Ya da çamaşır fileleri var. Hani daha kibar bir şeye koyayım derseniz. Ee, ya da aldığınız büyük giysilerin bez torbaları. Bu tarz şeyleri öyle yıkamak, hani böyle haldır haldır elektrik süpürgesiyle, bu neticeten el işi çok şahane bir şey. Değil mi? Ben e, öyle düşünüyorum bunu.
Bunları e, küvette fıskiye ile ıslatıp biraz deterjan bir iki kere bastırınca zaten temizlenir.
Evet. E, aynen orada.
Şimdi geçelim. Anladık. Bunu yaptık.
Evet. Tamam.
Şimdi bunu da alalım.
Vay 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 vay, hazırlığa bak sen.
Şimdi şöyle
Hah.
diyelim ki şeyi yaptık.
Tamam. Bak.
Şunu tekrar alayım, lazım olacak. Yap, e, dalları kahverengiyle hattımızı geçtik, sonra içini geçtik. Şimdi yalnız bu içini geçerken bir püf noktamız var, onu göstereceğim. Nasıl bu içi dolduracağız? Öyle gelişi güzel yaptık.
Yani dışını yaptık. İçini evet.
Nasıl dolduracağız?
Benim de sorum olacak.
Yani e, gelişi güzel mi dolduracağız? Hayır, gelişi güzel doldurursak e, yumak sayısı artar, onu ayarlayamayız. Yani çok homojen dağıtamayız ipliği. Şimdi böyle yaptık. İkinci aşama, bunu da kaldırabiliriz.
Bunu da kaldıralım. Evet.
Şimdi ikinci aşamada yapraklarımızı yaptık. Yapraklarımızın dışını yaptık. Sonra içlerini doldurduk.
Tamam, tamam.
İlerledik.
Nasıl dolduracağız içini onu gösterin bize.
Onu göstereceğim şimdi. Üçüncü aşamada çiçeklerimizi yaptık. Şimdi zemin kaldı.
Ha, şunların içini nasıl dolduracağım?
Şimdi onu göstereceğim.
Ha, evet.
Şimdi onu göstereyim. Aynı şey. Bu göstereceğim mantıkla da olacak bunların içleri.
Tamam, buyurun.
Şimdi ipliğimizi alıyoruz.
Ha, önce çiçeğimizi yaptık.
Evet.
Bakın bu da çok önemli. Önce çiçeğimizi yaptık. Yani bu desenimizi yaptık.
Evet.
Ondan sonra şimdi zemine geçiyoruz.
Makası alabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi zemine geçiyoruz. Çiçekleri yaparken e, nasıl dolduracağımızı burada daha rahat göstereceğim. Orada çok anlaşılmayabilir. Şimdi şöyle ipliğimizi açtık. Böyle kenarda bir sıra bırakırız. Hani kenarda bir sıra bırakıyoruz.
Evet.
Şöyle şuradan başlıyorum. İpliği alıyorum. Eğer şu kısa kenarı dikey kullanacaksak, tamam.
Tülin Hanım çok yakındayız kolunuzu. Evet, buyurun.
Kısa kenarı dikeyde kullanacaksak yukarıya doğru. Ama istersek bu tarafa doğru yapabiliriz. Aynı mantık ama mantık değişmiyor. Şimdi bir tane ilmek çıkardım.
Tamam.
Tığımı hemen yanındaki, yani üstteki deliğe geçirerek tekrar ilmek çıkarıyorum. Şöyle. Yine üsttekine geçiriyorum. Arada hiç delik bırakmıyorum. Her deliğe böyle batarak ilmeklerimizi çıkarıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Zaten bunu anlamıştık.
Böyle. Hı hı.
Evet, sonrasında
Anladık. Şimdi e, tabii döneceğiz. Yani ilerledik ve döneceğiz.
dönelim isterseniz oradan.
Dönelim. Şimdi burada bir sırayı atlıyoruz. Bu çok önemli.
Hmm, işte önemli şey.
Şurası. Bir sırayı atlıyoruz. Atladıktan sonra tığımızı yan tarafa geçiriyoruz. İlmeğimizi alıp yandan aşağı iniyoruz. Tabii bunu biz başa kadar gittik kabul ediyoruz. Veya bu çiçeğe kadar, yaprağa kadar dayanıyoruz.
Tamam.
Böyle. Mantık bu ama mantık hiç değişmiyor. İstersek uzun kenardan başlayalım, önemli değil. Yine atlamıyorum. Yine atlamayarak her delikten bir sıra atladık.
Ama arada sıra atladık. Bir sıra atladık.
Evet.
Onu e, unutmamamız lazım. Bu sefer e, çok üst üste biner e, şeylerimiz.
Evet.
E, yalnız çok güzel bir çalışma.
İlmekler.
Hakikaten çok güzel bir çalışma. E, şeyleri e, şunu iyi kullanmamız lazım. E, şeyde de mesela yaprağı yaptık, kenarını yaptınız.
Evet. Evet.
İçini doldurma yine o bir sıraları atlayarak aynı mantıkla.
Aynı. Aynı bu mantığı yaprağın içini doldururken de yapıyoruz. Gene yaparız şimdi vaktimiz kalırsa.
Evet. E zaten zaten size e, yaprağın içini dolduruyorsunuz ya boşluk ya doluluk, o kendini belli edecek değil mi Tülin Hanım?
Tabii tabii tabii. Şimdi bunun etrafını yaptık diyelim.
Evet.
Şimdi yaprağın içini dolduracağız. Yine aynı mantık. Burada Hiç atlamadan dolduruyorum. Bir sıra atlıyorum, buraya atlıyorum. Burada aşağıya iniyorum. Yine bir sıra atlıyorum, buraya geçiyorum, dolduruyorum. Bir sıra atlıyorum. Yine hiç atlamadan her deli böyle, böyle giderek geliyoruz.
İçini dolduruyoruz.
İçini dolduruyoruz. Bu, bu yaprağı atlıyoruz. Bu yaprak bitiyor, bu yaprağı atlıyoruz. Bu mantıkla ama e, aralığı bırakma mantığımız burada gösterdiğim gibi.
Evet, mesela ben zannettim ki mesela o düz e, bejden daha çok gidecek zannettim ama bayağı motif burada e, bayağı kapladı e, zemini.
Tabii tabii. Tabii zemini kapladı.
Ay, çok güzel oldu.
Ee, şimdi mesela e, şunların arasına geldik diyelim. Burası da önemli, gösterelim.
Evet, heh, şurası evet.
Araya geldik ama burada şimdi iki sıramız var.
Tamam.
Hangisini atlayalım, hangisinden geçirelim? Burada her delikten geçirelim.
Ha şurada hı. İkisinden de geçirelim diyorsunuz.
İkisinden de geçirelim. Şimdi zemin rengimizle şununla yaparken e, bu arada her deliğe batarak gidelim, her deliğe batarak dönelim.
Mesela bu zemin rengimizi.
Yani burada artık hanımlar kendileri onları o kadar güzel yaparlar ki yani baktılar
Hmm. Evet. E, soru var mı Aytül? Merak ediyorum e, izleyicilerimiz.
Derya Hanım şeye takılmış durumdalar. Ona bakıyordum ben de. Ee, sürekli yıkanmayı ve şeyi soruyorlar. Biz söyledik ama elektrik süpürgesini ve yıkanmayı soruyorlar.
Ha.
Hani e, şeyden çıkar mı diye.
Elektrik süpürgesiyle çıkmaz. Çünkü arka, arkasından bakın arkasını gösteriyorum.
hiçbir şekilde. Evet.
Burada duruyor. Bakın elimle şu anda o kadar kuvvetli çekiyorum ki çıkmaz.
Evet.
Ama benim naçizane önerim böyle şeylerde e, çok hunharca makinayı böyle hani bir kere geçirirsiniz ama silkelersiniz. Nazik yıkarsınız. Bir e, bez torbaya, çamaşır filesinin içine koyarak yastık kılıfı, eski kullanmadığınız bir yastık kılıfı, fermuarlı yastık kılıfları var pazarlarda o kadar ucuza satılıyor. O şekilde yıkarsınız. Efendim ne bileyim güzel bir sabunlu, beyaz kalıp sabunlu bir şeyle böyle fışır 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 bir e, silersiniz şöyle. Gel bak Erkan böyle bezimizle şöyle hafif böyle naylonlu bir bezle halıları nasıl siliyoruz? Sirkeli suyla silebilirsiniz. Bunlar boyamaz, etmez, öyle bir şey yok.
Yok.
Bu da güzel bir malzeme. Sıcak suda yıkamayın diyor Tülin Hanım da çok haklı
Evet. Hani
Derya Hanım,
olarak.
plastik
bir
Buyurun.
açısından.
enteresan soru daha var. Ben de merak ettim. Bir seyircimiz demiş ki bu kaydırmazların bütün delikleri çok çeşit varmış galiba.
Evet.
Eşit mi? Her kaydırmaz için aynı şekilde bu uygulamayı yapabilir miyiz diye sormuşlar.
Evet, her kaydırmaz için aynı şekilde uygulama yapabiliriz.
Ee, yani bu e, şunu koyalım sonra yakından. Bakın şöyle e,
Hı hı.
Hepsinin delik şeyi eşit mi Tülin Hanım?
Evet, evet biliyorum. Hı hı.
hepsi aynı mıdır bunların?
Şimdi biraz böyle daha karemsi olanlar var ama biz bu mantığı hepsinde uygulayabiliriz.
Uygulayabiliriz.
Hepsinde uygulayabiliriz.
Bir,
Şey büyük de olsa
Evet.
evet, evet, evet.
uygulayabiliriz diyelim.
Ama şimdi şu önemli.
Aramasınlar.
E, büyük derken e, o şekillerinin biraz farklı olan kaydırmazlar var ama delik büyük olmamalı çok. Şimdi delik büyük olursa iplik, ilmek daha e, çabuk oynar, öyle olmamalı.
Ya ilmeğimiz şey gelir. Ben sizin yerinizde olsam <laughs> yünden bir parça elime şöyle bir on santim alıp tığımı alıp Kaydırmazcıya gidip beyefendi e, sizin kaydırmaz acaba bizim yünleri kaydırır mı şeklinde orada bir şöyle bir deneme <laughs> yaparım.
Şimdi normal,
Yani ilk defa alıyorsanız. Ben şimdi burada gözüm bunu kaydetti benim. E, yastık kılıf şey olmaz mı bundan?
zaten çoğunlukla bunlar var.
Yastık böyle koltuk yastığı.
Hepsini yapacağız. Etamin üzerine çalışacağız. Onları da başka bir programda yapacağız inşallah.
Tamam.
E, şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu zaten e, kaydırmaz istiyorum dediklerinde ilk ellerine verecekleri kaydırmaz.
Bu pahalı bir şey midir?
Bu çoğunlukla, hayır hayır hiç pahalı değil. Yani bu ucuz, uygun bir şey.
Ah, çok güzel.
Şunu söylemek istiyorum. Bunun arkasını çevirip makineyle çekmemeliler tabii. Yani makineyi arka taraftan süpürmemeliler. Bu önemli. Şimdi bunu söyleyeyim. Bunlar silkelenir zaten, küçücük parçalar.
Tabii ki canım, tabii ki. Yani bir e, dekorasyon amaçlı el işi yapılan bir şey. E, bundan çok hediyeler yapabilirsiniz. Hakikaten satmak için yapabilirsiniz. O kadar güzel e, şey olmuş ki. Şunların adı neydi bunların? Heh, banyo örtüsü.
Banyo için bu çocuk figürü yaptık.
E, mesela çocuk şeysi, şuna bayıldım.
Çocuk odası için çocuk figürü.
Gülsüm Hanım, e, sen bundan yap mesela. Çok güzel olmaz mı? Yeni doğacak bebeğe torunu olacak. O kadar güzel şeysi.
Buraya istedikleri objeyi koyabilirler. Çocukların istedikleri kahramanları piksel mantığı ile, yani kareli kağıtta e, etamin işler gibi o mantıkla sayarak e, geçiriyoruz ilmekleri.
İstediğiniz e, şeyi, figürü, çocuk e, Pamuk Prenses seviyorsa bir Pamuk Prenses e, şeysi bulursunuz.
Figürü. Aynen.
E, kağıda onu çizersiniz, çıkar.
Şimdi, evet, şimdi hemen bir soru duyuyorum.
Çok
Peki orada da atlayacağız mı? Arayı atlamayacağız mı? Atlayacağız. Orada da arayı atlayacağız.
ne, neresinin arasına bir dakika.
Yani biraz önce geçirdik, ipliğimizi geçirdiğimiz gibi hani arada bir sıra atlıyoruz ya.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, bu çalışmayı da yaparken yine atlıyoruz.
Bakın şurada çok güzel gözüküyor Erkan, bak. Çünkü e,
Şöyle atlıyoruz.
tabii. Çünkü bu dolgun bir şey.
Geçiriyoruz.
O zaman öbür türlü de yığılma olur.
Tabii yığılma olur.
E, her sıraya yaparsak böyle sıkışık, istemediğimiz bir görüntü çıkar.
Sonra fazla iplik gider.
Çok güzel olmuş. Şu gül mesela, buyurun Aytül.
Metresi beş liraymış.
Metresi beş liraymış e, bunun.
Çok uygun. Ee, yani e, bu çalışmalar nereden aklınıza geldi diyeceksiniz. Bu yaz kızımı evlendirirken banyoya e, böyle ban- sermeye takım aradık. İnanır mısınız, farklı hiçbir şey yok. Yani bunlar bana çok farklı geldi. Böyle ipliğin de içindeyiz. Bunları yapınca çok beğendiler, bilmiyorum.
Ee, çok yani kızını evlendirecek olanlar çok iyi bir bilgi verdi. Ee, bebek olacak, birine hediye götürülecek. Tezgahta ne yapsam da satsam. Hani öyle çok işleri de böyle örgüler öremiyorum, tığ işi çok bilmiyorum. Bir tığ çekiyorsun, bir tığ çekiyorsun. Bu kadar basit.
Bir de şu var, e şimdi çocuk odamıza yere yaptık diyelim. Aynı iplikle battaniye de örebiliyoruz ya. E bebeğimizin battaniyesini de yaparız.
Battaniyesini yaparız.
Takım olur.
Yani e, yapmak isteyene hakikaten çok kolaylıklar var. Bu da onlardan bir tanesi.
E, yapayım da satayım da ben hani tığ bilmiyorum, yün bilmiyorum, iş iş bilmiyorum dediğinizde devreye girebilir.
Herkes yapabilir.
Evet, e, Tülin Hanım çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey öğrendim.